Herkese selam. Bugün 16 Kasım Çarşamba gecesi. Size bugün neler yaptığımı göstereceğim hızlıca. Önce kendime bir tane böyle program hazırladım, yapılacaklar listesi gibi. TYT Türkçe yazım kuralları, TYT Mat 1 ve 2 bilinmeyen denklemler, paragraf, problem, geometri, Mat 11 analitik konu artı soru, biyoloji duyu organları tekrar artı soru, 11. sınıf deneme çöz normalde ama çözemedim maalesef. Yarın attım. Yarın çözeceğim. Diğer günlerinkini şöyle görebilirsiniz. Yoğun bir tempo ile çalışacağız. Çünkü 2 gündür yoktu maalesef. Geçelim şimdi neler yaptığıma. Böyle paragraf çözdüm. Şöyle göstereyim. Bu test. Şöyle. 18'e 2 yapmıştım. Sonra TYT Türkçe'den Türkçenin Matematiği kanalından yazım yanlışları videosu izledim böyle. Şöyle kaç test çözdüm. Şöyle görebilirsiniz. Bayağı çözdüm. Şu mesela yanlışlarım bayağı var. Mesela bir sayfada 2 yanlışım falan var. Ama önemli olan yanlış yapmak değil tabii ki. Yanlışların farkına varıp doğru yapmak değil mi? Geçtim bunu. Geometriye geçtim. Geometriden 2 test çözdüm galiba. Aynen şu test. Bir şöyle 2 test çözdüm. Buraya yarın geçeceğim. O yüzden yarına bıraktım. Sonra TYT Matematik 3, 4, 5 yayınları çözdüm. TYT Matematik 3, 4, 5 güzeldi. 1 ve 2 bilinmeyenli denklemler nerede? Şöyle. Şuradan başladım. Şöyle buradan son şunu yaptım. ÖSYM tadında sorular 1, ÖSYM tadında sorular 2. Şunu yarın yapacağım. Eşitsizlikler. Onu yarın geçeceğim. Sonra TYT bitti. Biyoloji çözdüm. Biyoloji bayağı çözmem bugün. Şuradan başladım bakın. Duyu organları. Şunu da yaptım. Sonra Veni Vidi Vici sorular. Zor sorular yani ÖSYM tarzı sorular. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 test çözmüşüm. Şu destek ve hareket sistemine yarın geçeceğim yine. Tekrardan. Matematikten az çözdüm. Nerede? Şuradan başladım. 19. testten. Güzel yani orijinal yayında güzel. Sadece şu soruda takıldım biraz. Nerede? Aynen şu soru. Ama mantığı gerçekten güzel. Sonra şunu yaptım. Şunu yaptım. Yani 3 test çözdüm orijinalden. Bunu zaten yapmıştım. 2 test kaldı analitik geometriden. Onu da yarın konu videosunu izleyip bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.